Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bugünkü videomun konusu şu kaşıklarımızın temizliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Parlatılmasından bahsedeceğim. Zaten kapak fotoğrafımda da görmüşsünüzdür mutlaka. Sadece iki malzeme kullanıyorum. Karbonat ve beyaz sirke arkadaşlar. Beyaz sirkeniz yoksa elma sirkesi, üzüm sirkesi olabilir. Hiç fark etmez. Yani elinizde hangi sirke varsa onu kullanabilirsiniz. Ben zaten öncesinde size şöyle kaşıklarımın ilk halini göstereceğim. Daha sonrasında da sonra zaten işlem tamamlandıktan sonra son halini de gösteririm. Şöyle bakın, kararmış bir kaşığım mevcut arkadaşlar. Bakın şöyle kararmış, sararmış, yani matlaşmış halde kaşıklarım var. Ve yani diğerleri de aynı. Bakın şöyle göstereyim size. Kamerada inşallah belli oluyordur. Şimdi bunları parlatacağım. Ben her zaman aynı yöntemi uyguluyorum arkadaşlar. Yani zaten bu işlemden memnunum. Çok da güzel sonuç elde ediyorum. Zaten videonun da sonunda sizlere göstereceğim. Şimdi yapmam gereken işlem arkadaşlar. Bakın şöyle bir paket 70 gram kadar karbonatımı şöyle kaşıklarımın üzerine tamamen döküyorum arkadaşlar. Üzerine de beyaz sirke şöyle, zaten bakın etkileşim haline giriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ne yapacağım? Şimdi bunun üzerine ben biraz da kaynar su dökeceğim arkadaşlar. Ve bu şekilde bir yarım saat kadar beklemeye alacağım. Ama eğer vaktiniz yoksa bu suyun içerisinde, eğer yani hani vaktim yok ben bekletmek istemiyorum diyorsanız da bu suyun içerisinde bulaşık bezinizi alacaksınız arkadaşlar. Kaynar su dökmeden, yani şöyle alıp bakın şöyle bulaşık bezimi ben batırıyorum içine. Şu şekilde yıkayacaksınız. Bakın gördünüz mü nasıl da parladı. Yani bir de durulama yapılacak zaten buna. Ama ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bekletmeyi tercih ediyorum. Üzerine çünkü kaynar su da ilave edeceğim. Bakın şu anda selemin dibine bakın şöyle karbonat çöktü. O karbonatı ben kaynar su içerisinde eriteceğim arkadaşlar.
Şimdi kaynar suyu ilave edeceğim. Bakın. Kaynar suyu da ilave ettim. Ve şu şekilde etkileşim içerisine girsin istiyorum. Hani dibine çöken karbonat iyice çözülsün istiyorum arkadaşlar. Bakın hala etkileşim içerisinde. Dediğim gibi ben bu şekilde yapıyorum ve yarım saat kadar bekletiyorum arkadaşlar. Şimdi beklemeye alıyorum ve yarım saat sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu yarım saat kadar beklettim. Bir saniye. Yarım saat beklettim arkadaşlar. Şimdi durulamaya alacağım. Zaten kaynar su dökmüştüm hatırlıyorsanız ve soğudu bile. Şimdi bunları sadece su ile yıkayacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde hani bulaşık sabunu falan dökmeye gerek yok. Sadece durulayacağım, o kadar. Şimdi tek tek sizlere ben şöyle bezimi alayım. Şöyle koyayım. Ve bunun üzerine durulama yapayım. Evet. Kaşıklarımı duruladım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, bakın etkili oldu. Gayet de güzel parlıyor. Bakın ilk halini göstermiştim size.
Bir de şimdiki haline bakın arkadaşlar. Özellikle çay kaşıkları daha çok sararıyor. Çünkü çaydan dolayı. Dediğim gibi bu yöntemi ben sürekli uyguluyorum. Bir de zaten hani kaşıkların şu çeliği kaliteli olmadığı zaman daha çok kararma ve sararma, matlaşma meydana geliyor arkadaşlar. Onu da buradan size belirtmiş olayım. Yani kaşıklar ne kadar kalitesizse o kadar da çok çabuk kararıyor. Şimdi kurulayacağım size. Bir de kurulayım. O şekilde göstereyim. Bakın hani kuruladıktan sonra bazen böyle hani matlığı gidiyor falan diyorlar ya. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Gayet de güzel ve parlak duruyor. Hiçbir şekilde kuruladıktan sonra matlaşma tekrar geri gelmiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Gördünüz mü? Yani bu işlemi gönül rahatlığı ile uygulayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Gerçekten pırıl pırıl çıkıyor. Sirke her zaman söylüyorum. Elinizde hangi sirke varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Elma sirkesi olur, üzüm sirkesi olur. Asla fark etmez arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ben de artık bugün burada videomu sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.